Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç gün seyahatim dolayısıyla ara vermiştik. Şimdi başladığımız yerden Aç Olan Bedenin Değil Duyguların kitabını, sevgili Nilgün'ün Kural Dışı Yayınlarından çıkan kitabını birlikte çalışıyoruz. Çalışma grubu oluşturduk ve bütüne katkı olsun diye herhangi bir reklam söz konusu değil ama faydalandığım ve faydalı olacağını düşündüğüm bilgileri sizlerle paylaştığımı beni tanıyanlar, Aynur Tümen olarak tanıyanlar bilir. Bu kitabın da kilo vermekte zorlanan arkadaşlarımıza katkı olacağını düşündüm ve duygularını anlamakta zorlanan, kilo vermekte zorlanan, aynı zamanda duygularını anlamakta zorlanan bence. Bir duygularımıza bakalım. Hangi duygu bizi yemekle ilişkimizde nasıl etkiliyor bir bakalım. Ve daha önceki bölümleri biliyorsunuz. En son şunu yapmıştık. İdeal kilo anlaşması diye bir kontrat çalışmıştık. Bir önceki bölümleri seyrederseniz oynatma listesinde göreceksiniz. Kaldığımız yer gıda günlüğü. Bir günlük tutmak neden önemli? Gıda günlüğü tutmanın önemi. Özellikle ne zaman ve neden yediğini ve ne hissettiğini tespit etmek için gıda günlüğü tutman çok önemli. Böylece yeme nedeninin fiziksel açlığa mı, duygusal açlığa mı yönelik olduğunu tespit etme olanağı bulursun. Gıda günlüğü tutmak, otomatik davranış kalıplarını net bir şekilde görmeni sağlar. Ortalama 30 kilo veren ve verdiği kiloları 5 yıl geçtikten sonra yeniden almayan 3000 kişi üzerinde yapılan kapsamlı bir araştırmaya göre, bu araştırmalar çok kıymetlidir arkadaşlar. İstatistikler, sayılar, araştırmalar. Yani o kadar çok kişide bir şeyle ilgili olumlu bir sonuç alındıysa hangi yolu izlediklerini, onların yol haritalarını takip etmek, bu bir haritalandırmadır aynı zamanda. Onların deneyimleriyle keşfettikleri ve açığa çıkarttıkları bu yolu izleyebilir ve siz de aynı sonuçları alabilirsiniz. Evet, bu kişiler üzerinde kapsamlı araştırma yapılıyor. Bu başarılı kilo verenlerin ortak stratejilerinden biri gıda günlüğü tutmuş olmalarıymış. Yani başından beri söylediğimiz, ne yediğinizi, içtiğinizi yazarsanız farkındalığınız, bilinciniz uyanacaktır ve kendi kendinizi kontrol etmeye başlayacaksınız.
Mesela içtim, kahve içtim, kaç kalori yazdım. Küçük bir not defteriyle yanınızda dolaşırken bir tane hurma attım ağzıma, yazdım. Ne bileyim, canım dayanamadı, hamburger diye tutturdum, yedim, yazdım. Kaç gram et içerikli hamburger. Bunları yazarken bakın bir süre deneyin. Gerçekten çok etkili olduğunu göreceksiniz. Bu başarılı kilo verenlerin ortak stratejileri bu günlüğü tutmak. İdeal kilolarına ulaşana kadar gıda günlüğü tutmayı sürdüren her insan kilo veriyor ve verdiği kiloları koruyor. Bu önemli bir bilgi, geri bildirim. Önemli bir geri bildirim. Ve bir şey daha var. Bayram, yılbaşı gibi özel yemekler yenip içilen uzun tatil. Mesela ben burada şöyle düşünüyorum. Özel günlerde kendimizi kısıtlamamamız, her şeyden bir miktar, makul miktarlarda her şeyin tadına bakmamız. Mesele şu, aynı şeyden 3, 4, 5 kaşık yemek yerine birer tatlı kaşığı, işte zaten burada devam edecek, kitabı da bölmeyeyim ama zaten uzun yıllardır bu konularla ilgili olduğum için şeyi biliyorum. Mesela bir renk terapisi dersinde şey öğrenmiştim, biliyor musunuz? Onları kitaplardan öğrenmemiştim. İngiltere'den Mark diye bir renk terapi uzmanı gelmişti. Güzel, çok ciddi bir workshop'tu. Ve o workshop'ta herhalde sene 2000 yılı falandı. 2000 yılında edindiğim bir bilgi bu. Mavi tabaklar, mavi dolaplar, mutfakta mavi tonlarının ağırlıklı kullanılması iştahı azaltıyormuş. Kırmızı iştah açarken mavi iştah azaltıyor. Mavi buzdolabı, mavi, yani mavi dekor, mavinin ağırlıklı olduğu. Örnek veriyorum, kendinize mavi tabak, mavi bardak almaya başladığınızda tabağa yemek daha az almaya başlıyorsunuz gibi. Bir deneyin bakalım, kaybedecek bir şeyimiz yok değil mi? Ondan sonra bunun gibi bilgiler de var tabii ki. Şimdi bir şey daha var. İşte bu özel günlerde o kadar insan lezzetli lezzetli şeyler yerken siz oturup ot yiyemezsiniz. Bu çok büyük bir, nasıl büyük bir işkence biliyorum yani.
Onun yerine o günü güzel geçirip, moral depolayıp, yemeli içmeli ve bunu yaparken de suçluluk hissetmeyip, sonra her ne yapıyorsak sağlıklı beslenmeyle ertesi günü o yaptığımız yeni sürece devam etmeliyiz. Hani hep en başa geri dönüyorum. Koçluktaki sistemde at raydan çıkınca ihtiyacını gördükten sonra onun orada ihtiyacını gördüğü yerde haz duygusunu giderdiği, ihtiyacını giderdiği, arzusunu giderdiği yerden sonra onu alıp tekrar yola koyan koç gibi siz de kendi kendinize koçluk yapacaksınız. Ben raydan çıktım. Buna izin veriyorum. Kısa bir süreliğine. Bir gün için, bir akşam için, bir öğün için, bir öğün için çıkmış olabilirim. O zaman ertesi günü daha dengeli besleneceğim. Bunun gibi. Evet, burada dikkat edilmiş. Bayram, yılbaşı gibi özel yemekler yenip içilen uzun tatil haftalarında günlük tutmayanlar bir önceki haftaya göre ortalama 5 misli kilo alırken, bakın, günlük tutanların özellikle bu ziyafeti bol tatil haftalarında ortalama 2 misli kilo verdiği görüldü. Yani siz nasıl olsa tatile geldim, bir hafta günlük tutmayayım demek yerine olsun kaçırdığınızı da yazın. Ne kaçırdığınızı bilin, neyin sebep olduğunu bilin. Yılbaşında, bayramda, tatillerde o süre boyunca mesela beslenme programınızdan çıkmış olsanız da, bir aşırılık yapmış olsanız da onu da yazın. Bunu yapanlar 2 misli kilo vermiş. 100 gram yağ 900 kaloridir. Özel günlerde bu 900 ekstra kaloriyi almak öylesine kolay ki. Bir dilim cheesecake 400 kalori. İnce dilim çikolatalı pasta 550 kalori. Bir küçük parça kadayıf 500 kalori. Bir porsiyon kıymalı su böreği 950 kalori. Bir adet kıymalı nemse böreği 1500 kalori. Bir porsiyon ıspanaklı börek 800 kalori. Bir küçük kola 33'lük 130 kalori. 100 gram mısır ya da patates cipsi 570 kalori. 100 gram cips de ne ki farkında bile olmadan tık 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 tüketiyoruz.
Alkollü içeceklerin de kalorisi çok yüksek. Üstelik bu tür gıdalardan alınan kalorilerin çoğu besin değeri olmayan bomboş kaloriler. Yani bu kadar şeyi yedim de vitamin aldım, bir şey de bana şu şekilde iyi gelecek diyeceğiniz hiçbir şey yok. Bu saydık ne börekte, ne cheesecake'te, ne kolada, hiçbirinde sizin varlığınıza gerçek bir yakıt sağlayacak besin yok. Besin değil bunlar daha doğrusu. Bunlar besin grubuna girmiyor. Evet, üstelik ne kadar böyle konuştuğuma bakmayın. İnanın ki cips de, kola da bunların hepsi ben yiyorum. Ben nefsiyle bu konuda gerçekten yani bedenime yarasın diye değil, keyif aldığım için yediğim ama sınırladığım. Mesela artık bir kutu kolayı açtığımda seviyorum, tamam. Ama her gün içmiyorum. İçtiğimde de kutuyu bitirme çabasına girmiyorum. Mesela 1-2 yudum alıyorum, nefsim gidiyor. Hani aman yazık ziyan parasını ha mideme gitmiş, hatta mideme gitmesi mideme de zararlı, bedenime de zararlı. Lavaboya dökülmesi daha iyi ama bana oradaki görevi şu, şunu görmem gerekiyor. Tamamen bırakırsanız en güzeli. Ama ben herkes içerken canım çekti. Ah şöyle bir ferahlayayım dedim. Neyse özendirmeyeyim ama. Ve oradan birkaç yudum alabilirim ama bütün kutuyu içmek zorunda değilim. Nefsimi giderdim mi? Giderdim. İşte pasta gördüm. Bir çatal alabilirim. Ama bütün bir dilimi bitirmek zorunda değilim. Bırakıyorum. Eskiden bırakamazdım ve bırakıyorum. Şimdi buna dikkat edin, tamam mı? Yani üstelik bu tür gıdalardan alınan kalorinin çoğu besin değeri olmayan boş kaloriler hormon sistemimizde alt üst ediyor. Mideyi şişiren tek bir öğünde bundan çok fazlasını alırız. Sadece bu özel günlerde günde sadece 100 gram yağ biriktirsek bile bu oranlarla çarpmak sana fikir verecektir. Bu hesaba göre gıda günlüğü tutmayan kişi bir haftalık tatilde 700 gram alırken gıda günlüğü tutan kişi 350 gram kilo veriyor. Bakın, gıda günlüğü tutmayan günde tatilde 700 gram alıyor.
Günlük tutan kişi 350 gram veriyor. Bu kadar az gibi görünen rakamı özel kutlamalarla dolu günlerle, haftalarla çarpalım. Bir yılın sonunda bedeli ya da ödülü ne oluyor? Gıda günlüğü tutmanın önemini ne kadar vurgulasak az gelir. Peki başarılı bir günlük tutmanın anahtarı ne? Şimdi 1. Yediğin gıdaların besin değerine odaklan. Günlüğüne yazdığın gıdaların besin kalitesine ve miktarına odaklanmaya başla. Kendine aynı besin değerini kalorisi daha az bir başka gıdadan alabilir miyim diye sor. Yani kalorisi az başka besin ne olabilir? Güzel. 2. Bedeninin susuz kalmamasına özen göster. Günlüğünde her gün ne kadar su içtiğinin kaydını da tut. Bedenin tüm faaliyetleri suya ihtiyaç duyar. Su ihtiyacı iyi karşılanmış beden daha verimli faaliyet gösterir ve metabolizmanı hızlandırarak kilo vermene daha iyi yardımcı olur. Su aynı zamanda toksik maddelerin hücrelerinden atılmasını sağlar, eklem ağrılarının azalmasına yardım eder ve cildini de canlandırır. 3. Fiziksel açlığının seviyesini kaydet. Her öğünden önce fiziksel açlığını 1 ile 5 arasında değerlendir. Bak, her öğünden önce fiziksel açlığını. Yani yemek yemedin, de ki 5 üzerinden şu anda kaç açım? Mesela ben şu anda kahvaltıdan kalktığım için hiç aç değilim. Ama yaklaşık 1,5 saat sonra o acıkma şeyim başlıyor benim 2,5 saatte ben. Ben kedi gibiyim. Sık sık az az yiyenlerdenim. Öyle. Bir bakın, yani bir not verin. Her öğünden önce bu değerlendirmeyi yapın. 1 ile 5 arasında ne kadar açsınız? Her öğünden sonra doygunluk dereceni 5 ila 10 arasında değerlendir. Mesela öğünden kalktın. Sor, 5 derecesinde mi doydun, 4 derecesinde mi? Açlık tokluk derecesi diye bir tablo çıkarmış. Şöyle.
Burada 10, burada 10'a kadar değerlendirmiş ama burada 5'e kadar demiş. Neyse söyleyeyim. 10, rahatsız edici boyutta dolu, şişkin, hasta hissedecek kadar çok yemek. 10. 9, çok fazla yemek, karnın gerektiğinden fazla doymuş olması demek. Bu demek oluyor ki biz aşırıya kaçtık. 8, doygunluk hissi. O hissi bilirsiniz. 7, yeterince tatmin olmuş. 6, rahat ve hafif hissetmek. 5, hafif açlık. 4, aç. 3, çok aç. 2, kurt gibi aç, dünyayı yiyebiliyorum gibi hissetmek. 1, açlıktan bayılmak. Şimdi bizim yiyeceğimiz derece burada 5 derece ise hafif açlık, aç ve çok aç. Buralarda mutlaka yememiz gerekiyor. Yoshi dikkatimi dağıtıyor. Aşağıdan da elektrik süpürgesi başladı. Geliyor mu size ses? Süpürge sesi geliyor mu size? Evet. Ya doygunluk hissi geldiğinde kesinlikle durmamız gerekiyor. Daha doygunluk hissi gelmeden hafif aç kalmak daha iyi hatta. Çünkü tam doyduğunuzda biliyorsunuz biraz hımbıllaşıyoruz. Gıda günlüğü tutman hem beslenme kalıplarının hem atıştırma alışkanlıklarının farkına varmanı sağlayacak. Hem de bedeninin yediklerine nasıl tepki verdiğinin farkına varmaya başlarsın. Fiziksel açlık seviyeni kaydetmenin yararları. Yoshi bir işe yara, şu kapıyı kapat. Dur kapatıyorum. Geliyor musun yanıma? Evet. Gel canım. Bazı gıdaların damak tadına hitap ettiğini ama senin ne kadar çok yersen ye, kısa zamanda yeniden acıktırdığının farkına hiç vardın mı? Ne kadar yersen ye, Daha çok acıktırıyor seni kısa zamanda. Bunu fark ettin mi? Gittikçe artan farkındalıkla hangi gıdaların günlük besin değeri ihtiyacını karşıladığını, yani bir şey yediğinde doyma hissine daha kolay ve çabuk ulaştığını, daha kaliteli ulaştığını fark ettin mi? Sana enerji verdiğini ve gün boyu duygu durumunu dengede tuttuğunu seçmeye başlayacaksın. Yani kendini takip edip izlediğinde, ne yediğinde, bedeninde ne olduğunu bir süre izlemeyi amaç edinirsen, ben mesela şimdi sabah kahvaltıda diyelim ki bugün tahin, pekmez, tereyağı, 3 tane zeytin yedim. Şimdi bakıyorum, rahatsız mıyım? Aç mıyım? Uyukluyor muyum? Gerildim mi? Bu bana iyi mi hissettiriyor, kötü mü hissettiriyor? Enerjim yeni mi? Bir bak bakalım. Herkes kendine baksın. Yani sonra öğlen yemeği yiyince nasıl oldum? Akşam yemeği. Yemeklerden sonra nasıl oluyorum? Neyi yiyince ne oluyorum? Bir takip edin. Peki, gerçek fiziksel açlık duygusuyla duygusal açlık duygusu arasındaki farkı anlamaya başlayacaksın bu takiplerin başladığında. Evet, kan değerleri de önemli. Abur cubur yiyeceklerin sunulduğu bir sofraya oturduğunda gerçekten aç mısın yoksa canın tatlı ya da tuzlu bir şeyler mi çekiyor? Bir bak oraya. Aralarda bir şeyler atıştırma alışkanlığından dolayı mı elin gidiyor oraya? Sadece bir şeyler çiğnemeyi mi arzuluyorsun? Yani çiğneme olsun diye mi? İçinde bulunduğun gruba uyum mu sağlıyorsun? Herkes yediği için mi yiyorsun? Yemek istediğin için mi yiyorsun? Aç mısın yiyorsun? Ne oluyor? Yani sen o masaya neden dahilsin? Masanın üzerindeki bazı yiyeceklerle reklama dayalı koşullanma mı? Yoksa televizyonda gördüğün o reklamlar subliminal mesajlarla beynini yıkadı ve o amblemi ve o şişeyi, o görüntüyü, o ambalajı görünce ona doğru mu çekiliyorsun? Reklam işe yaramış. Ha? Duygu bağı kurduğun için farkında bile olmadan elin mi uzuyor o reklamlarda gördüğüne? Amerika Birleşik Devletleri'nde doğup büyümüş ve orada yaşayan oğullarım, onları ziyarete gittiğimde Türkiye'den belli bir marka çikolata, belli marka baklava getirmemi isterler. Bu markalarla çocuklarına ait sıcak duygu bağları vardır. Çocukluklarına ait.
Fast food satan yerlerin yanından bile geçmeyen, çok sağlıklı beslenen, aldıkları gıdaların organik olmasına dikkat eden, sporlarını düzenli yapan çocuklarımın çocukluklarında yedikleri markaya ait bir paket çikolatayı bir oturuşta bitirdiğini görünce gülmekten kendimi alamıyorum. Neyse ki ikisi de formda bedene sahip. Ya bak görüyor musunuz? Neyse ki onları sık ziyaret etmiyorum. Yani senede bir kere iki kere anne gelmiş, baba gelmiş, bir şey getirmiş. Memleketle ilgili yemek yenmiş, değil mi? Buna devam edeceğiz. Duygularını kaydet, ne hissettiğinin farkında ol da kaldık. Çünkü saat 10 ve benim yayını kapatıp şimdi telefonum çalacak. 59 geçiyor kaydedene kadar da. Buna yarın devam edeceğiz. Sizi seviyorum, öpüyorum. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgimde kalın. Sağlıklı beslendiğimiz günlerle birlikte olalım. Bye.